Merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. Yanımda Yasin var.
Merhaba arkadaşlar.
Yasin'in şu an kaçıncı videosu oluyor? 2 mi?
Benim 3 oluyor.
He, Yasin 3.
Birinci amele videosu.
oluyor. Aynen, evet.
İkinci Katayla şimdi yükleniyor. Şimdi üçüncü videom. Çekiliyor, çekiyoruz işte.
Benim de 41. videom arkadaşlar. Biz duo yapıyoruz. Shinza support geliyor benim yanıma. Ben de AD carry'iyim. Annie herhalde mid'e gidecek ya da Heimerdinger.
Heim gitsin mide ya. Heim mide giderse alırız.
Aynen ya. Abi Annie support inşallah gelmez ya.
Oğlum karşıda Kata mid oynuyor. Heim mid oynuyor. Bunların hepsi mid almış. Riven mid.
Hayır, Riven solo.
Mid oynadı ama geçen benim oynadığımda.
Oğlum geçen maç kesin şey yapmışlardı. Oğlum kavgaya girmişlerdi. Riven solo oynuyor.
Olabilir. Ama
Shyvana jungle gidiyor zaten belli olduğu gibi. Jinx AD carry gidiyor. Bunun support kim bilmiyorum. Yani bot gidiyor Jinx.
o supportsuzlar. Şimdi bizim karşımızda kim olacak?
Support Jinx, bir Jinx olacak.
Ben yeni başladım bu arada. 7 level.
Jinx olacak, bir de kim olacak bilmiyorum. Support kim bilmiyorum yani.
Ha, tamam.
Çünkü Katarina ve Heimerdinger yine gelebilir. Riven solo gider büyük ihtimalle.
Olabilir.
Katarina ya da Heimerdinger dediğim gibi support gelecek. Bizim jungle'ımız yok maalesef. O kötü.
Hadi be.
Baksana.
Oo.
Abi baskın yerse kötü olur ama ya.
He aynen.
Olsun, ben uça uça kaçarım.
Uçması mı var lan senin?
Uçak. Oğlum benim karakter zaten uçak sürüyor.
Hadi be.
Oğlum fotoğraftan belli değil mi?
Ben onu kalkanımsı bir şey zannettim. Anlamadım ki ben onun nasıl bir şey olduğunu.
<laughs> Yok ya, E'si galiba böyle bir menzil boyunca böyle hızlı uçuyor, sonra yine yavaşlıyor.
Git o zaman inhibitörlerini patlat uçakla.
Allah Allah Allah. <laughs> Aslında bomba atacağım bir de aşağıda.
Buş buş buş. <laughs> Tamam. <laughs> Olabilir.
Havadayken. Güzel olur. Evet, W'suymuş kanka.
Evet, oyuna başladık arkadaşlar.
Kanka o skill W'suymuş.
W'su muymuş?
Aynen. W'su böyle bir hat üzerinde uçuyor. Valkyrie.
Şimdi Vahşi Hydra'ya çıkacaktım ben ilk.
Ama W'su 100 mana istiyor lan.
Ne?
W 100 mana istiyor.
Hmm.
Hayır.
Efe senin yanında kim geliyor lan?
Heimer.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Abi git şuradan ya.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Kesin içmiş oynamadan önce.
<laughs> Ayağında kafa bulmuş milli işi.
İçerim ben.
Ne içeceğim ya? O kız buraya gelecek o kadar.
<laughs> O köpek buraya gelecek. Tepedim. Kanka benim W hani bu Valkyrie dediğim hani tamam baba.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Tamam.
W'su dediğim gibi uçuyor bir at üzerinde ama 100 mana istiyor. Mana sıkıntısı bu karakterin çok fazla.
Oha, 305 manam var zaten senin. 100 mana bir skill istiyorsa.
Yok ya, W'su istiyor. Ultisi ama 20.
Diğer skill'ler nasıl?
Ama ultisi 20 mana istiyor ama 7 tane füze şey yapıyor, depoluyor. Bu füzeleri atıyor. Her üçüncü füzede zaten böyle güçlü bir füze atıyor.
Oğlum bu ne lan bizim? Boş mu burası? Biz böyle...
Neresi boş?
Bizim karşımız boş sanırsam baksana.
İnç. Renekton.
Kule kule o.
Jingo. Senin yanında duracak. Kavga etmeyin. Değil misin? Yanında
Ayıp ya, daha yeni başlamışız oyuna. Küfürleşiyorlar hemen.
duruyor. Bu solo olacak. Küfür ediyor. Abi yeni başlamış kesin bak bu.
Kim yeni başlamış?
Renekton. Tamam, minyon sal bak, tamam mı?
Tamam ya.
Hop şunu alalım.
Zaten tüm milyonları sen aldın.
Çünkü sen supportsun bebeğim.
Ya benim de kasılmam gerekiyor supportum diye. Öyle mi?
He ölüm. Bak ya minyon kaçırıyor ama kötü. Zaten ben Corki çok fazla oynamıyorum. Zamanında çok OP bir karakterdi. Evet. E'ye veriyorum. Zamanında OP olduğu için RP ile almıştım. Şimdi pek OP değil. Ah. Oğlum niye bu beni hedefledi lan?
Ne bileyim.
Minyonlar var burada, onu niye hedeflemiyor? Onlara saldırıyor.
Oğlum karşımız boş ya.
Oğlum iyi işte.
Kill alamayacağız.
Boş ver. Ben de heal basayım bari. Oğlum kill alamayacağız ama acayip kasılacağız.
Ama nasıl kasacağız oğlum kill almadan? Full minyon çok sıkıcı olur.
Abi minyon sıkıcı olur. Biz de başka lane'lere gideriz. Bak geldiler.
Oha.
Jungle'a yardım etmişler kanka.
Şidak yarı can hemen. Ya seviyorum bu karakteri ya.
Çok güçlü. Abi vursam ne olacak ha?
Gel ya gel. Çok girme. Kule altına çekmeye çalışıyor belli.
Yok kanka, ben buna Q atmaya çalışıyorum da.
Ya oğlum ben de bir E'yi de gelirsem ölecek ya neredeyse.
Abi Q vurursam çünkü çok güçlü. Güzel.
Kule altı çekecek. Dikkat et, çok gitme.
Bak ya abi.
Tamam gel gel bırak.
Ne yaptı lan o? Işınlandı. Nereye ışınlandı oğlum o?
Kim?
Bizim karşımızdaki herif.
Bir yere ışınlanmadı.
Ve daha demin göremedim de.
Oğlum siyahlığa gidiyor. Biz orada bizim görüşümüz yok.
Ya abi ya yine girdim kule altına.
Gir gir, ben oradan çalarım. Sen ölürsün.
Ölür seni döverim.
<laughs>
Burnunu kırarım.
Hop.
Ya milyonları da çalıp duruyorum bak.
Oğlum benim zaten minyon almam lazım.
Ya ben ne yapacağım? 3 level mi takılacağım?
Evet. Gerekirse bir level takıl.
Aa. He.
O minyon salınacak.
Tamam abi. Ulan
Oh be, vurdu. Gördün değil mi verilen hasarı?
He. Çık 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 çık.
Hop.
Aa al. Ya asist vermedi.
Dediğim skill o. Çünkü ben orada birkaç saniye bekledim öldüm. Böyle. Hemen base atıyorum.
Ya bana ne ya?
Benim mana bitti.
Adamın canını ben bitirmiştim be. Son dokunuş yaptı sadece. Asist bile vermedi.
Bana ne? Bana ne? Ben aldım, bana ne? Neyse.
Report.
Şöyle 4 can potu ve 1 mana potuyla gidiyoruz. Hemen şurada hemen.
Oo bir tane adam geliyor buraya. Alevli bir şey.
Oo, Shyvana geliyor.
Gelsinler gelsinler.
Ejder kız geliyor, ejder kız.
Oğlum bu adam beni dövüyor.
Ha, dövüyor oğlum. Bunun manasız o, kaç.
Ama ben de onu dövdüm. Manasız mı Allah?
Ha, öfkeyle besleniyor. Öfkeyle besleniyor kanka.
Abi ya manam bitmiş ya.
Git base at. Adam manan bittiğini gördü de adam sana skill attı. Git base at.
Beyz atmayacağım.
Abi çok yavaş gidiyor. Abi bu uçak ama çok yavaş gidiyor.
Çünkü dedemden kalma bir uçak olabilir.
Herhalde. Şöyle bir bombiş atarım. Kanka bir daha bir tam 56.
50 altın bekliyorum Efe. Evet.
Tamam. Kanka bir daha video çekersek Ali'leri de alalım mı?
Açık olursa alırız.
Tamam. Onlarla da belki eğlenceli olur. Hani iki kişiler ya onlar da.
Aynen.
Cengiz, Ali. Böyle istediğimiz lane'ler seçebiliriz değil mi?
Aynen ya. Bakarız. Hadi bakalım. Uf, geliyorum oğlum hemen. Şu kazma zaten çok işe yarayacak.
Kanka bak, adamlara bitkinlik attığın zaman adamlar adı üstüne yavaşlıyor yani. Bitkinlik.
Tamam tamam. Okudum onun özelliklerini, iyiymiş. Daha demin bitkinlik atmayı düşündüm de o alevli çocuğa.
Atma abi. Hasar falan azalıyor galiba.
He.
Bir de yavaşladığından dolayı
Ama manam yoktu işte. Manam olsaydı açacaktım, orada alırdım ben onu manam olsaydı.
mesela hani ben mesela kill alacağım zaman ya da ikimizden bir kill alacağı zaman atarsın bitkinliği, adam 200 koşma hızıyla gider gider.
Dedem gibi.
Tek kişiye etki yapıyor değil mi o?
Aynen.
Aman be. Yalnız bak bu da kasıldı ha.
Jinx mi?
Bak 5 level olmuş yine o da.
Kill alamadı ki. Oğlum bir kill verdi bana.
Ben de alamadım.
Ama sen yine kasıldın. Yok abi kasılmaz ya o. Tehlike değil o şimdilik.
İyi tamam o zaman. Kasılmamıştır inşallah.
İnç. Benim ulti geldi.
Aha. Nasıl bir şey?
Bak böyle bir şey.
Ulti mi attın lan daha demin?
Evet.
Ya çocuk ya niye gelir gelmez basıyor şu şeyleri.
Oğlum hayır. Her 4, her 5 saniyede bir roket geliyor yine.
Aa iyiymiş o zaman.
Ondan göstermek için attım sana.
Teemo'nun mantarı gibi bir şey. Teemo'nun mantarı diyorsun yani.
Yes of course I'm English boss. Dalma dalma. Adam açık gelsin bir. O kanka onlara basma.
Kız kıvrak yaptı gel. Hadi gel gel gel. Gel. Hadi gel ya canım çok azaldı gel.
Oh. Bak hedef için beni bekle daha gelsin gelsin dedi.
Hadi gel. Oğlum o bile 6 level oldu lan.
Oğlum bunlar da AFK mı var?
Ben 5 levelim. Minyon bırak lan bana. Adamın ultisi açıldı benim hala ultim yok. Minyon sal.
Al senin için minyon sal.
Çocuk minyon sal çocuk. 2 tane minyon alsam level gelecek.
<laughs> Oğlum bunların bu Jinx'in support'u yok ha. Bot lane bizde.
Şimdi gel sen şimdi gel. Aha. Alevli çocuk. Oh tamam.
Ulti attım ben o alevli çocuk için. Alevli karı için. Kız için.
O da mı alevli kız lan?
He o kız. Ya benzetemedim.
İyi değil miydi oğlum alevli kız? Neyse ben base atayım da.
Tamam ben de ittireyim şurayı. Zaten teke tek de alırım ben o. Oo kata geldi.
Hadi lan. Geliyorum kata bekle. Bir dakika ben geliyorum.
Aldı ya abi. Fake atmaya çalışma tabii işlemedi. Ben buradaydım ya. Çalıya ışınlan atacaktım. Adam karşıdayım zannedecekti. Çarp işte. Ne çarpı lan sıçra.
Efe ben 2 dakikaya geliyorum tamam mı?
Neden? Nereye gidiyor?
Ya bir fırına gideceğim ya.
Bir rakip katledildi.
Hemen geliyorum 2 dakikaya.
Evet tamam. Tamam.
2'de 2.
Çabuk gel ha.
1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3. Arkadaşlar bu oyunu alacağımıza inanıyorum. İnanmaktan da vazgeçmeyeceğim. Abi bu Renekton'u ben reportlayacağım ya. İkide bir küfür ediyor. Ne midir nedir ya. Bak tövbe yarabbim. O adam benim üstüme yürüyorsa biri geliyor olabilir. O yüzden şuraya biz bir totem atalım.
Uçuşa geçiyorum dostum.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip aman vermiyor.
Geldim arkadaşlar. Rakip ejderha almış. Görmedim be. Abi kötü oldu bu ya.
Başarılı bir sorti daha.
Şöyle ben bir tane vurayım da. Base atalım. Yok atmayalım ya da ya. Şimdi gerek yok artık, ben şuraya bir onu kaçırmak istemiyorum.
Başımız belada.
Base atalım arkadaşlar. Oyun peke gitmiyorum. 2'ye 1 gidiyorum şimdi. AD carry'ime tamam 3 jump pad, 5 jump pad, pardon. Şu totemden alsam mı ya? Almayayım.
Rakip durdurulamıyor.
Ege LOL. Sen tamamlamamış daha o. AD olarak ben öndeyim.
İşte oldu gel. Kaçırdık. Ve tek yemiş bulunmakta.
Rakip ezip geçiyor.
Kötü gidiyorum. Of. 275. O kata. O bebek.
Kendini aştı.
Öl be. Ölmedi lan. Çok kötü, çok kötü oynadım. Of. Çok güzel vurdu zaten. Ulti ne ara geldi bu Kata'nın ultisi. 5 dakikada geliyor abi. Biraz önce 2-3 1-2 dakika oldu. Şurada attı ultiyi. Tabii 2 dakika bile olmadı. Ama hadi Yasin gel ya.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Aa. Çıkma. Gelecek ama. Bu büyücü mü lan? He yok. Oo.
Rakip destan. Bir rakibi katletti.
Hop kill aldım. Evet. Benim acilen bir maviye ihtiyacım var. Hemen maviye gidiyorum.
Rakip destan yazdı.
Bu gidiyorum gayet gayet iyi. Diye. İyi. Neyse. Aldık zaten. Evet. Evet.
Ama bu eğitim tamamladım. Bakalım, yok, bunu daha tamamlamamış az önceki ben tamamladım.
Rakip destan yazdı.
Tamam. Yok, birkaç tane cam yapacağım. Şunu al.
Kulen yerle bir oldu.
Ölmedi değil mi ya? Çok kötü gidiyorum.
Rakip destan yazdı.
Gerekli olsun ya. Abi Yasin gelse.
Takımından biri katledildi.
1, 2, 3, 1, 2. Tövbe yarabbim ya. Ölmedi. Ne vurdu lan o? 2K5 Allah. Bir vurdu abi. Şimdi benim acilen can çalmak için. Arkadaşlar o sesten dolayı özür dilerim. Yasin'in şeyinden geliyor onlar.
Kulen yerle bir oldu.
Mikrofonundan. Ve Yasin geldi galiba. Ben biraz kısmak istiyorum.
Bir rakip katledildi.
Çok ses geliyor buraya.
Takımından biri katledildi.
Evet Yasin geldin galiba.
Geldim.
Evet şimdi gir oyuna.
Tamam gireceğim.
Çünkü AFK'dan dolayı çıktım ve 6 levelsin hala.
Of ya.
Yok. Aa, teslim olduk. Sen girmeden önce teslim olduk bro.
Ben şimdi burada mı kalacağım?
Efendim?
Ben ne olacağım? Burada mı kalacağım şimdi?
Hayır. Oyuna girdiğin zaman oyun bitti diyecek.
Ha.
Abi ya çok kötü oynadık.
He, ben zaten atmayacağım abi. Gitti boşu boşuna.
Aynen sen atma. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ya bu ne ya? Bir tane iyi videom olmadı ya.